Kilo vermede zorluk mu yaşıyorsunuz? Sadece 21 günde metabolizma hızınızı dengeleyecek, kilo vermenize yardımcı olacak 7 zeytin 1 incir kürünün detaylarını anlatacağız bu videoda. Siz de bu kür ile vücudunuzun kilo verme hızını arttırabilir, daha sağlıklı bir görünüm kazanabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz, beğen tuşuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. 7 zeytin 1 incir kürü nedir ve nasıl uygulanır? 7 zeytin 1 incir kürü nedir ve nasıl uygulanır? Kilo verme sorunu yaşayan insanların çoğu 7 zeytin 1 incir kürünü duymuştur. Kilo vermede hem etkili hem de çok sağlıklı bir kür olan 7 zeytin 1 incir sağlıklı bir şekilde kilolarla vedalaşmanıza destek olur. Peki bu kür nasıl uygulanır? İçine boya ya da ek kimyasal madde karıştırılmamış doğal 7 adet zeytin ile beraberinde 1 adet doğal inciri tüketirseniz 21 günde gözle görülür bir değişimi siz de yaşamış olursunuz. Vücuttaki ödem ve yağların atılmasına destek olan bu kür kilo sorununa doğal bir çözüm olmakta. Sadece kilo vermek için değil, sağlıklı bir yaşam sürmek için de bu kürü kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Peki 7 zeytin 1 incir kürü için neler gerekli? Bulması hem kolay hem de ekonomik olan doğal zeytin ve incir bu kür için yeterli olacaktır. İncir mevsimine göre taze ya da kuru olabilir. Hem zeytin hem incir güçlü bir antioksidan olduğundan vücudumuz için çok kıymetli faydalar sağlayacaktır. Bu iki doğal gıda ürünü Kur'an-ı Kerim'de de geçmektedir. Buruç, Şems, Leyl, Duha, Beled, Naziyat, Adiyat derken Alemler Rabbinin yeminle söze başladığı surelerden biri de Tin suresidir. Bu surede önce yarattığı iki ağaca ve gıdaya, sonra da yarattığı iki diyara yemin eder alemlerin Rabbi. İncire ve zeytine andolsun. Sina Dağı'na andolsun. Bu emin beldeye de andolsun. Tin suresi. Kur'an-ı Kerim'de geçen nadir meyvelerden olan bu iki meyveyi 21 gün boyunca düzenli olarak tüketirseniz bağışıklık sisteminiz güçlenir, kilo vermeniz kolaylaşır. Çünkü zeytin ve incir tokluk hissi veren iki şifa kaynağıdır. Peki 7 zeytin 1000 incir kürünü nasıl tüketmeliyiz? Özellikle sabahları aç karnına ve yatmadan önce tüketmenizi tavsiye ederiz. Vücudunuzun en dingin ve yenilenmeye uygun olduğu bu zaman dilimlerinde 7 zeytin 1 inciri tüketirseniz faydasını çok daha fazla görmüş olursunuz. Zeytin meyvesinde bulunan E vitamini ve faydalı bileşenler incir ile birleştiğinde sizin için doğal bir şifa kaynağı haline gelir.
21 gün boyunca bu kürü düzenli olarak uyguladıktan sonra bir hafta ara verip tekrar 21 günlük bir kür programına daha uygulayabilirsiniz. Sağlıklı ve fit kalmanıza yardımcı olacaktır bu uygulama. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videoya küçük de olsa bir yorum yapmanız bu çalışmaları destekleyecektir.